Aman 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 aman. Gelin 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 gelin. Şu telinizi açalım. Selamun aleyküm. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bugün yoğunuz. Kümese geldik. Kapımızı açtık. Bizim Daltonlar yemlerini bitirmiş, acıkmışlar. Kümese gelir gelmez en küçükten en büyüğe doğru gezmeye başlayalım. Hemen sizin telinizi açayım. Sabah kahvaltınızı vereyim. Aslında ana kucağımızın kapısını kapatsak da olur ama ışık yanıyorken tüm hayvanlar bu ışıktan yararlansın istiyoruz. O yüzden önüne ufak bir tel çekiyoruz. Bizimkiler durun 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 durun. Bizimkiler vallahi daha tornavidayı bile şey yapıyorlar. Durun durun kızım durun. Bunlar var ya, bir 10 güne biz bunları nasıl tutacağız bilmiyorum. Nasıl zapt edeceğiz? Şöyle telimizi kaldırdık. Gelin. Oo, yemlikler içini çekmiş vallahi. Aslında içinde var da tıkalı kalmış. İşte ne olursa olsun kümesine geleceksin. Sabah akşam fark etmez. Hayvanları kontrol edeceksin. Yemine suyuna bakacaksın. Evet. Gel. Gel. Aman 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 aman. Gel sabah kahvaltısını yapın bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu işe merak saran, bu işi yapmak isteyen dostlar var. Şimdi bu konuyla alakalı ufak bilgiler vereyim size. Öncelikle sezonu kapattınız. Kış ayındasınız. Şu an için sezona girmenizi tavsiye etmem. Dalton kardeşler gel, elimi çekiyor gel. Bugün yumurtaları toplamamız lazım. Acayip yemiyorlar. Ben bu kadar yem yediklerini tahmin edemezdim. Cidden. Şöyle iki tane büyük kovalar var. Her sabah geldiğimde bu kovaları bitiriyorlar yani. Sularımızı da dolduralım. Gel kızım gel. Şimdi bunları kapatalım. Rahatsız etmeyelim. Geçelim yumurtalarımızı toplayalım. Diğer kuşlar ne durumda? Onlara bir bakalım. Evet, bıldırcınlarımızın yanına geldik. Şimdi onların yumurtasını toplayacağız. Lakin ben içeride bir şey fark ettim. Dün bir tane bıldırcınımız ölmüştü. Dünkü videoyu izleyenler bilir. Şöyle durun bakayım. Bir tane daha. Dur kızım dur. Elimi koparacağım dur. Bir tane daha ölen kuş görüyorum. Tamam, bıldırcında ani ölümler oluyor ama yani her günde olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü bunlar cidden sağlıklı kuşlar. Zaten sağlık problemi olsa, bir sıkıntı olsa yani her gün bu kadar yumurta yapmazlar. Bir tane Kıbrıs bıldırcınımız ne yazık ki ölmüş. Yem vermeye geldim ama yemler de bitmiş. Bugün gidip yem de almam gerekiyor. Yumurtaları toplamaya geçelim. Bugün işimiz çok. Sol baştan hemen 3 taneyi hanemize koyuyoruz. 6 tane yaptık. Bakalım bugün bir günde kaç tane yumurtlamış. 6, 8, 9, 10 tane.
Şöyle 10 tane. 11, 12, 13. 13 tane yumurtamızı bir günde toplam şu üst gözden 13 tane yumurtamızı topladık. Devam edelim toplamaya. Ukrayna yumurtalarım istediğim sayıya gelmediği için onları bugün toplamayacağım. Bugün renkli kuşlar ve mavi yumurtlayan bıldırcın yumurtasına ihtiyacım var. Evet, geldik şimdi mavi yumurtaların başına, hemen operasyonu yapalım. 3 böyle aldım. Bakalım bunların da 4 günlük yumurtası. 3 daha aldım. 6. Şöyle de 9 yumurta. Evet, 9 yumurtamızı da bunlardan topladık. Renkli yumurtalarımız ve maviciler toplandı. Daha buradaki Bob serilerin hepsi toplanacak. Arkadaşlar sizleri de çok bekletmeden kaçalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kekliklerimiz ötmeye devam ediyor. Günlük rutin olarak videolarımız devam ediyor. Destek olan herkese teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.